Bakın bakın. Burada bir tavşan gördüm ben. Tavşan gördüm ben. Burada bir tavşan var.
Hadi yavaş yavaş gel. Yavaş yavaş gel düşme, tamam mı?
Aman aman dağlarda bir tavşan.
Yeter çocuk düşer ana bak.
Gelecek. Hadi gel aşkım. Gel çiçeğim. Sen ne ararsın bu ormanda? He? Ne ararsın? Mantar mı?
Çocuk düşmesin bak ana.
Tamam. Ne çaldın buradan sen tavşan? He? Ne çaldın? Hıçkıra hıçkıra duruyorsun. Gel buraya. Anne bağırma. Efendim.
Buraya getirdi yanıma benim.
Tamam. Kızım uzak gitme kızım. Tiken var orada kızım. Gel annenin yanına gel. Diken var orada. Düşersin eline batar. Gel buraya, gel annenin yanına. Gel bir tane. Burası zeytin ağaçlarımız. Bunlar aşılarımız. İnşallah güzelce tutar. Hasan diğerini mi getirin dedin?
Buraya getir buraya. Hadi gel yavaş yavaş gel canım. Hadi yavaş.
Bahçemizin temizliğini yapıyoruz. Budanmış çalıların yakıyoruz. Oo, çiçeklere bak, arılar uçar.
Orada bekle Sabrina.
Oo, cennet gibi.
Tamam orada bekle, annen gelecek yanıma.
Bakın, bak bak bak. Arı hanımefendi. Bal toplar buradan bakın. Oy. Kurban olduğum yaratmış.
Neyse etrafını
Oy oy oy.
beraber. Çocuğun yanına var. Çocuğun yanına var, düşmesin oradan bir yerden.
Geldi buraya. <laughs> Geldi. Çocuk dağları taşları gezer tek başına. Gel aşkım. Ver elini. Hoppa. Hoppa. Baba yaktı. Bak çiçeklere bak burada Sabiş. Bak.
Baba çarımızı yakıyor. Dur burada bekle, uzak gitme, yak.
Baba bak.
Fazla gitme aşkım.
İleride bekleyin.
Niye ağlıyorsun? Oraya mı gideceksin? Ama üstüne çıngı düşer, yanarsın aşkım. Orada kediye bak.
Anne gel.
Bak orada bir kedi var bak. Gör.
Aa, pipi.
Pişibiği var orada.
Pipi.
Evet.
Gel, pipi gel. Aa, anne.
Nerede? Gördün mü?
Anne git. Anne git.
Bu zeytin ağaçlarımız, kayısı ağaçlarımız, orman tarafları.
Anne gitti. Anne gitti.
Ay maş.
Baba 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 baba.
Bir elini.
Baba baba baba.
Burada da ağaçlar var.
Baba baba. Baba baba. Aa, anne. Ay, ay.
Sen ne yaparsın?
Anne.
Tavşan. Ellerine bak ya, kapkara olmuş.
Anne bu. Anne bu.
Soğuk mu? Vurma elini, hastalanırsın.
Anne.
Bak araya bak. Bal toplar buradan kızım bak.
Yine.
Aa, yandı gitti bak.